Aklında olsun. İyi ki nesli tükenmiş diyeceğiniz hayvanlar. Dünyada tam sekiz milyon yedi yüz bin farklı canlı çeşidi var. Bu sayının yanında her bir o kadar da türü hala tanımlanamamış olanlar var. Bilim insanları her yıl on beş bin yeni canlı türü keşfediyor. Düşünün ki önümüzdeki bin yıl boyunca keşfedilmemiş türler araştırılmaya devam edilirse ancak o zaman tüm dünya üzerindeki canlı türleri belirlenmiş olur. Ama gelin şimdi daha önce adını bile duymadığınız, iyi ki nesli tükenmiş diyeceğiniz sizden milyonlarca yıl önce yaşamış tehlikeli ve vahşi hayvanlara bir göz atalım. Sarcosuchus, süper timsah. Süper timsahlar günümüzden yüz on iki milyon yıl önce erken Kretase döneminde yaşamış olan timsah türüdür. Arkeolojik buluntulara göre iç içe geçmiş gözleri ve upuzun bir çenesi olduğu ortaya çıkmıştır. Bu hayvan üst çene kemiğinde yetmiş, alt çene kemiğinde ise altmış iki adet dişe sahipti. Ayrıca kafa analizleri sonucunda dokuz tona kadar ulaşabilen ısırık basıncı sayesinde gelmiş geçmiş en kuvvetli çene kuvvetine sahip olduğu düşünülmekte. sekiz bin kilo ağırlığında olan Sarcosuchus'un çok sayıda dinozoru avladığı biliniyor. Titanoboa. Yaklaşık olarak altmış ila seksen milyon yıl öncesinde yaşamış bu yılan türü günümüzde başka hiçbir yılan türüyle karşılaştırılamayacak kadar güçlüydü. bin yüz otuz beş kilo civarında olduğu tahmin edilen Titanoboa'nın boyu on sekiz metreye kadar ulaşabiliyordu. Zehirsiz bir yılan türünden olduğu bilinse de sadece ağzını kullanarak yirmi yedi nokta kırk beş M P A çene basıncı uygulayabiliyordu. Yani yirmi katlı bir binanın üzerinize dik olarak yıkıldığını düşünürseniz bu basıncın kuvvetini hayal edebilirsiniz. Liopleurodon. En güçlü deniz canlılarından biri olan Liopleurodon günümüzden yüz altmış milyon yıl öncesinde yaşamıştır. Bir ısırığı T-Rex denilen dinozordan bile daha kuvvetliydi. Boylarının on altı metre uzunluğunda olduğu tahmin edilen bu tür iğne kadar ince on beş santimlik dişlere sahipti ve avını kolayca parçalayabilirdi. Burun deliklerinden geçebilen su sayesinde çok iyi koku alabilir ve avını kolaylıkla yakalayabilirdi. Megalania, tahminlere göre otuz bin ila kırk bin yıl önce yaşamış olduğu düşünülen Megalania, sürüngenler familyasından korkunç bir hayvandır. Megalanialar oldukça kalın bir deriye ve sekiz metre uzunluğa sahipti. Kemik yapısı ve sürüngen özellikleri yüzünden bugünün kertenkelesiyle aynı sınıftan olduğu düşünülmektedir. Ayrıca altı yüz kiloya kadar ulaşan Megalania'nın çok güçlü bir kuyruğu vardı ve avını da genellikle bu kuyruğuyla etkisiz hale getirirdi. Phorusrhacidae, terör kuşları. Günümüzden altmış iki milyon yıl önce yaşamış bu uçamayan kuş türü iyi ki nesli tükenmiş diyebileceğiniz hayvanlardan biri. Yaşadığı Senozoik dönemde boylarının üç metre olduğu tahmin ediliyor. Oldukça sert gagasıyla avının kafasına vurup onları önce sersemletebiliyor ve daha sonra afiyetle yiyordu. Uçamadığı için kasları ve gagası ciddi anlamda kuvvetliydi ve yine bu sayede kara üzerinde çok hızlı hareket edebiliyordu.
Megalodon. Eğer bu canlı türünün okyanuslarda hala yaşadığını biliyor olsaydık, denize parmağımızın ucunu bile sokamazdık. Beyaz köpek balığının uzak akrabaları olarak kabul edilen Megalodon, kırk tona varan ağırlıklarıyla su altında yaşayan en güçlü etobur canlıydı. Açıldığında üç metreyi bulan çenesiyle günde bir ton et yiyerek hayatta kalabiliyordu. Bulunan kemik parçaları ise onun günümüzden on altı milyon yıl önce yaşadığını gösteriyor. Smilodon, kılıç dişli kaplan. Soyu on bin yıl önce tükenmiş olan Smilodon aslında diğerlerine göre günümüze daha yakın tarihlerde yaşamıştır. üç yüz kilo ağırlığı olduğu düşünülen bu yırtıcı çoğunluğu dişiden oluşan gruplar halinde yaşıyordu. Avlanmak için elli kilometre hızla koşabiliyor ve yirmi santim uzunluğundaki sivri dişleriyle avlarını parçalayıp mideye indirebiliyorlardı. Dunkleosteus. Bilim insanları günümüzden dört yüz yirmi milyon yıl önce Devoniyen dönemde yaşadığını düşündüğü Dunkleosteus'ların çok tehlikeli bir su altı canlısı olduğunu söylüyor. Vücudu zırha benzeyen plakalarla kaplıydı ve boyu tam otuz dört metreye kadar ulaşabiliyordu. Güçlü kas sistemi sayesinde çenesini saniyenin ellide biri hızında açıp kapatabiliyordu. Dinozorlardan bile önce yaşadığı tahmin edilen bu etobur canlı ağzının içinde diş yerine kemik çıkıntılarına sahipti. Günümüzde benzer diş yapısına sahip olan hayvan tahmin edin hangisi? Kaplumbağalar. Jaekelopterus, deniz örümceği. İlk olarak Almanya'da fosilleri bulunan bu canlı dev deniz akrebi olarak kayıtlara geçmiştir. Bilim insanları boyunun neredeyse iki buçuk metre olduğunu tahmin ediyor. Bu da onu dünya tarihinde bilinen en büyük eklem bacaklı yapıyor. Çoğumuzun otuz beş santimlik bir örümceği gördüğünde oraya buraya kaçtığını düşünürsek, iki buçuk metrelik uzun ince kısırgaçlar olan bu deniz örümceğiyle karşılaşsak halimiz kim bilir ne olurdu. Ha, aklında olsun, bu hayvanlar insanoğlundan çok önce prehistorya yani tarih öncesi çağlarda yaşayıp günümüze kadar kemik kalıntılara ulaşabilmiş hayvanlardır. Eğer bugün hala bizimle yaşıyor olsalardı muhtemelen onların değil insanoğlunun nesli tükenebilirdi. Neyse ki biz ayrı yüzyılların canlısıyız ve artık asla bir araya gelemeyiz.